Bu konu özellikle son günlerde çok konuşulan bir konu oldu. Grip aşısıyla ilgili bildiğiniz gibi bir yıl sonrasının aşısı erken dönemde bir yıl önceden, yani iki bin yirmi bir yılının aşını biz şimdiden sipariş etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu yıl olan aşının siparişi de geçen yıllara dayanır. Ve her yıl ortalama aldığımız aşı bir milyon üç yüz elli bin dozdu. Dünyada grip aşısının arzı toplamda yüzde yirmi oranında arttı. Pandemiyle birlikte grip aşısının önemi daha da artmış oldu. Özellikle bu dönemde grip aşısının herkese yapılabilmesi gerektiği kanaati giderek yaygınlık kazanıyor. Böyle bir durum söz konusu değil, olamaz. Dolayısıyla biz bu yıl için bir milyon üç yüz elli bin grip aşısını tedarik etmiş olduk. Ve ilk dört yüz binini de eczanelerimize depolar üzerinden verdik biliyorsunuz. Önümüzdeki zannediyorum iki veya üç hafta içerisinde devamını da bu şekilde eczanelere göndermiş olacağız depolar üzerinden. Ayrıca bunun dışında biz grip aşılarını daha da arttırmak için yoğun bir gayret içindeyiz. Şu an için bu sayının iki nokta dört milyona çıktığını söyleyebilirim geçen yıla göre. Ama bunu üç milyon, hatta üç milyon üzerine çıkarmak noktasında yoğun bir gayret ve çaba içinde olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Yani geçen yıla göre en az iki kat artmış olacak, hatta daha fazlası. Özellikle bu durumda dünyada arzının çok olmadığı ama talebin fazla olduğu bir dönemde grip aşısını özellikle riskli olan kişilere yapmak gerekiyor. Yani riski en yoğun olan kişiden başlayarak bu grip aşısını kademeli olarak vermek gerekiyor. Bununla ilgili de bilim kurulumuz bununla ilgili bir çalışma yaptı ve kimlere öncelikle yapılması gerektiğini belirlemiş oldu. Teşekkür ederim. Burada da özellikle bilim kurulu belirlerken Covid on dokuz enfeksiyonuyla birlikte influenza olduğunda risk taşıyabilecek kişileri daha önemli planda görerek bir plan yapıldı. Bu çerçevede de zaten uygulama yapılmış olacak. Vatandaşımız şundan emin olsun.
Dijital altyapı boyutuyla çok güçlü bir altyapımız var. Bu altyapıyla biz dünyada benzeri çok az görülen, çünkü sağlık sisteminin geri ödeme kurumlarının yüzde yüze yakın içinde vatandaşlarımız olduğu için bilgi işlem altyapımız herkesi kapsayacak, özel sektöre giden vatandaşımız dahil olmak üzere bütün bilgilerin yer aldığı bir altyapıya sahibiz. Bu altyapı üzerinden bu dağılımı, risk durumunu her geçen gün genişleterek kademeli bir şekilde planlıyor olacağız. Bu anlamda endişe etmiyorum. Teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Pfizer'in ve Çin Sinovac aşısının faz üç çalışmaları ülkemizde yapılmakta. Sanırım Kasım ayı sonunda bu konuyla ilgili bir e, bilgilenmemiz söz konusu olmuş olur. Yani bağışıklık durumunun ne olduğunu, nasıl seyrettiğini e, daha net görebiliriz. Biz özellikle faz üç çalışmasına izin verirken daha çok aşıların ülkeden ülkeye bölgesel farklılıklar gösterebileceğini, vatandaşımız üzerinde bu geliştirilen aşıların etkisini görerek erken dönemde bir aksiyon alma hedefiyle izin vermiştik. Bu çerçevede sanırım Kasım sonrası belli olmuş olur ama Aralık'ta eğer beklentimiz doğrultusunda denilen şekliyle dosyada yapılan çalışmalar doğrultusunda bu bağışıklık düzeyinin geliştiğine kanaat getirirsek Aralık ayında bu aşılardan birisini büyük ihtimalle inaktif olan aşıyı, virülansı azaltılmış olan, yan etkisi daha az olan aşıyı Türkiye'de uygulamayı düşünüyoruz ve bağlantılarımızı da bu çerçevede yaptık. Muhtemelen Aralık'ta beş milyon gibi bir aşılamayı yapabiliriz. Eğer Kasım sonrası, Kasım sonunda bizim bu anlamda beklentimiz doğrultusunda sonuç alınabilirse. Devamında Ocak ve Şubat içinde devam etmiş olur aynı şekilde. Bizim yerli aşımız içinde bildiğiniz gibi on üçtü, şu an on altı aşı çalışması devam ediyor. Bu aşı çalışmaları sadece bir tip aşı çalışması değil, hem Pfizer benzeri m R N A aşısı, hem adeno dediğimiz e, rekombinant aşılar, hem inaktif dediğimiz virülansı azaltılmış aşılar olmak üzere birden çok tipin çalışıldığını biliyoruz. Ve bu çerçevede de Gelecek hafta sonunda inaktif olan bir aşımızın sterilite ve stabilizasyon çalışmaları süresi gelecek hafta sonu bitmiş oluyor. Gelecek haftadan sonra, yani yaklaşık on günden sonra bu arada seçilmiş olan kişileri ve onların bir takım tetkikleriyle birlikte beş günlük karantina dönemi olacak biliyorsunuz. Ondan sonra ilk uygulamamızı da, ilk insana uygulamayı da, yani faz bir çalışmasını da başlatmış olacağız. Sanırım Mart veya Nisan ayı gibi faz üç çalışması bir noktaya gelmiş olur. Aralık, Ocak, Şubat döneminde belki yurt dışından uygun gördüğümüz, güvenilir bulduğumuz aşıyı vatandaşımız için uygulayabiliriz. Devamında kendi yerli aşımızın hem de birden fazla aşımızın devreye girebileceğini şimdiden söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Okullarla ilgili şu ana kadar ciddi bir salgına sebep olacak, arttırabilecek bir durumun olmadığını söyleyebilirim. Geçen bir toplantıda da bahsetmiştim. Okula gitmeyen çocukların yaş grubuyla okula devam eden çocukların yaş grubunu kıyasladığımızda okula giden çocukların yaş grubunun gitmeyenlerin yaş grubuna göre, yani evde kalan veya e, okula gitmeyenlere göre yüzde üç hatta yüzde dört oranda düşük olduğunu görüyoruz. Ama bu önümüzdeki haftalar benzer şekilde devam edecek mi bilmiyoruz. Ve bunu da bildiğiniz gibi kademelendirerek bir geçiş planlandı. Ve pazar ayın ikisinden itibaren de beşinci ve dokuzuncu sınıflar da başlamış olacak. Eğer aynı şekilde devam eder, belirgin bir artış olduğunu görmezsek o durumda diğer kademeli olarak sınıflara da geçilebilir. Ama şu son iki hafta olan artışı görüyoruz. Bu artışın bazı illerde daha belirgin olduğunu görüyoruz. Özellikle batı illerimizde, İstanbul başta olmak üzere. Ee, önümüzdeki iki veya üç hafta içinde elde edeceğimiz sonuçlarla birlikte bir değerlendirme yapma durumu söz konusu olur. Onu da zaten açıklamış oluruz. Ama şu an salgını e, arttırabilecek, e, bu anlamda e, ciddi bir e, durum olmadığını e, rahatlıkla söyleyebilirim. Bu biraz da özellikle okula devam eden çocukların biraz daha tedbirler noktasında daha fazla hassasiyet göstermiş olmasından da kaynaklanıyor olabilir. Bu bir yorum. Özellikle Sokağa çıkma yasağı gibi bir durumu düşünmüyoruz. Ama hareketliliğin artmasıyla birlikte salgının arttığını da iyi biliyoruz. O nedenle tedbirlere hassasiyetle uymanın önemli olduğunu, yani maske, mesafe ve temizliğin son derece önemli olduğunu, kalabalık ortama, ortamlara girmekten kaçınılması gerektiğini, evlerde de özellikle ev içi bulaşın daha da arttığını görüyoruz. Evlere de mümkün mertebe dışarıdan misafir alınmamasını bu dönemde özellikle önemsiyoruz. Bunun dışında ulaşımda, ulaşımın önemli bir e, kaynak olduğunu, bu çerçevede esnek mesai hem kamuda hem özel sektörde ciddi anlamda devreye giriyor olmalı. Yani günün özellikle pik yapan iki saati var. Bu pik yapan zaman dilimlerini azaltmak gerekiyor. Azaltmanın yolu da esnek mesaiden geçer. Bunu hem özel sektör hem kamu uyguluyor olmalı. Tek başına olmaz. Bölgede il hıfzı kurullarımız bu konuda son derece yetkili. Valilerimizin başkanlığında her il bu anlamda ulaşım açısından olabilecek riski minimalize etmek için üzerine düşeni yapıyor olmalı. Ve bu dönemde özellikle maskenin daha çok sadece koronaya karşı değil, önümüzdeki dönem viral enfeksiyonların, damlacık enfeksiyonların, üst solunum yolu enfeksiyonların yoğun olacağı bir döneme giriyoruz. Maskenin damlacık enfeksiyonuna bulaşan bütün viral enfeksiyon veya hastalıklar için önleyici, yüzde doksana kadar önleyici olduğunu biliyoruz. Aşının yaygın yapıldığında yüzde altmışlar oranında bir koruyuculuğunu biliyoruz. Bunu söylerken aşının etkisini azaltmak için söylemiyorum. Biz her gün maskeyle gezmek zorunda değiliz çünkü. Sonuçta aşı bütün dünyada yaygın yüzde elli altmış oranında yapılmadıkça bu salgını kontrol etmek mümkün olmaz. Dolayısıyla onun da bir, bir buçuk hatta iki yıldan önce olabilirliği mümkün görünmüyor. Biz ülke olarak tabii bunu erken dönemde başlatmak istiyoruz. O nedenle şu dönemde önümüzdeki dört beş ayın çok önemli olduğunu, sadece korona değil diğer enfeksiyonlara karşı da maskenin koruyucu özelliğinin çok fazla olduğunu, hatta viral yükü azaltarak aşı benzeri bir etki gösterdiğini, o nedenle maskeyi bu dönemde kullanmanın daha önemli olduğunu biliyoruz. Önümüzdeki dönem özellikle Avrupa'da bu salgın daha da giderek artmış olacak. Şu an dünyada görülen Covid on dokuz vakasının yarısı, yüzde ellisi Avrupa'da.
Dünyanın vakasının yarısı Avrupa. Avrupa şu an pandeminin merkezi olmuş durumda. Ve önümüzdeki haftalar giderek bu daha da artmış olacak. Dolayısıyla biz de bundan etkileniyor olacağız. Etkilenmemek için bu dönemi daha kolay atlatabilmenin yolu bu tedbirlere sıkı sıkıya uymaktan geçer. Bu noktada vatandaşımız, seksen üç milyon vatandaşımız özellikle maskenin, mesafenin, hijyenin, kalabalık ortamlardan kaçınmanın ve evlerine de özellikle misafir bir başka kişinin gelmesini önleme noktasında bir gayret ve yaklaşım içinde olmalılar. Eğer olursa o durumda yeni tedbirlerin gelmeyeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun üstesinden bir ve beraber olabilirsek geleceğimize inanıyorum ben. Bu anlamda hiçbir endişemiz olmasın. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.